Herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün yeni bir konudan bahsedeceğim. Yeni bir güncelleme geldi Göç İdaresi ve göç işlemleri konusunda. Şimdi biliyorsunuz hali hazırda ikamet izni yenileme başvuruları kabul oluyordu. Bir yıllık ikamet izni veriyorlardı. İlk başvuru turistik ikametler hala kapalı ama yenileme veriyorlardı. Şimdi bu son zamanlarda ikamet izni yenilemesi bir yıl değil 6 ay veriliyor. Yani artık bir yıl değil 6 aylık verilen ikamet izni yenilemeleri görüyoruz. Bu bir yıldan 6 aya indi. Bunun sebebi ne? Şimdi burada bir güncelleme, bir değişiklik söz konusu. Artık Göç İdaresi sistem ikamet izninden kişileri çalışma iznine yönlendirmek istiyor. Yani o yüzden de yükümlülük belgesi denilen bir belge imzalatıyorlar. Yani kişiler ikamet izninde artık kalmasın, çalışsınlar, hem kendileri gelir elde etsin, hem istihdama katılsınlar diye bir anlayış var. O yüzden şimdi bu randevuda değil, bu randevuda siz yenileme başvurusunda bulunuyorsunuz. Bunda sizden herhangi bir şart istenmiyor ama size bir yükümlülük belgesi imzalatıyorlar. Bunu imzalattıkları halde imzalatırlarsa sonraki başvuruda yani 6 ay sonra sizin bu yükümlülüğü yerine getirmeniz gerekiyor. Peki bu yükümlülük belgesinin içeriği nedir? Şimdi asıl soru bu. Size imzalatılan belgede diyor ki ben size 6 ay ikamet izni vereceğim. Bu 6 ayda çalışma iznine başvurun. 6 aylık zaten ikamet almak çalışma iznine başvurmak için yeterli. Çalışma iznine başvurun, oradan devam edin diyor. İşin özü bu. Ha, sizin çalışma iznine başvurmuyorsanız aile ikameti olabilir. Zaten aile ikamette böyle bir şey talep edilmiyor. Biz taşınmaz ikamette de talep edilmiyor. Eşinizin taşınmazı varsa siz devam ediyorsunuz. Ama yalnızsınız, sadece turistik ikametle kalıyorsunuz. Taşınmazı, eşinizin taşınmazı yok. Türk'le evli değilsiniz. Çalışma izni sahibi yabancı ile evli değilsiniz. Sadece turistik ikamet var. O zaman ya siz bu 6 ay içinde çalışma iznine geçeceksiniz ya da sonraki başvuru için bankanızda her ay asgari ücretin 1,5 katına gelecek şekilde toplamda 150 bin lira civarı bir para olacak ki size 5 ay daha uzatma verecekler. İşte her ayın yükümlülüğünü yerine getirdiğiniz para var. 5 ay uzatma verecekler. Ama artık size orada 5 ayla çalışma iznine başvurulmuyor. Ne oluyor? Siz öyle 5 ay 5 ay ikamet izninde parayı koyduğunuz ölçüde uzatıyorsunuz. Bizim tavsiyemiz bu paranın da yani dışarıda mesela yurt dışındaki banka hesabınızdan ya da her ay para girişinin üçüncü bir kişiden olması.
tercihimizdir bizim. Bu para olduğu takdirde size 5 ay daha uzatma veriyorlar. Eğer çocuk söz konusuysa her çocuk için ay başına asgari ücret kadar bir miktar istiyor. O da yaklaşık 100 bin oluyor. Yani bir çocuk varsa 150 bin siz, 100 bin çocuk 250 bin. İşte iki çocuk varsa 350 bin gibi bir miktar ortaya çıkıyor. Şimdi sizin bu koşulları sağlamanız gerekiyor. Ya çalışma iznine geçeceksiniz, yükümlülüğü imzaladığınız yükümlülük belgesini, artık bu şartları sağlamanız gerekiyor. Ya bu 6 ay içinde çalışma iznine geçeceksiniz ya da o parayı toparlayacaksınız, parayı hazırlayacaksınız. Türk banka hesabınızda. Banka hesabınızda da zaten biliyorsunuz adres kaydınız varsa, ikamet izniniz varsa bankadan Türk Bankası'na hesap açabiliyorsunuz. Hesabınıza parayı toplayacaksınız. Size 5 ay ikamet izni verecekler. Artık o ikamet izni yenilemesinden devam edeceksiniz gibi bir sisteme geçildi. İkamet izni yenilemesinde artık böyle bir şey var. Yani bir devam etme, ikamet izni verme durumu var ama çeşitli şartlar getirildi sayın izleyenler. Buna dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki her zaman gibi adres kaydınız olacak. Üzerinize fatura olacak. Bunlar yoksa işte taahhütname olacak gibi durumlar hala devam ediyor. İkamet izni sigortasıdır, vergi ödemesidir. Bu sistem aynen devam ediyor. Sadece sizden şart olarak bir yükümlülük belgesi imzalamasını sistemini getirdiler. Çok teşekkürler dinlediğiniz için. Her zaman yeniliklere, hukuka dair, yabancılar hukukuna dair yenilikleri bu kanaldan takip edebilirsiniz. Kanalı da takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun.